Onun için Allah-u Zülcelal insanlığı cennete götürmek için sebepler koymuş. İşte o sebeplerin başında farzlar gelir. Farzların arkasında nafile ibadetler gelir. Çünkü Allah kullarım nafile ibadetleriyle bana yaklaşmalarına devam ederler. Tabii ki bu nafile ibadetler sünnet-i Resulullah'a uygun olmaları gerekir. Onun dışındaki ibadetler değil. Her halimizde sünnet-i seniyye ittiba ederek, feraiz-i ilahiye yerine götürmek gayret edip artık vasıtelere binmiş oluruz. O vasıte bizi Rabbimize kavuşturacak vasıtadır ve sebeptir. Dünyamızda nasıl ki insanlar sebepsiz maksatlarına kavuşamıyorsa, ahiret hususunda da Allah-u Zülcelal'ın koymuş olduğu sebeplerin dışında kul Rabbisine kavuşamaz. Tabii ki o sebeplerin birisi de bedenimizde olur. Ama bu bedenimiz bizi Allah'a götürmek için onu Allah'ın istediği gibi kullanmamız gerekiyor. Ey kulum bana gel diyor. Senin heva hevesin doğrultusunda veya dünya insanlığın heva heves istek doğrultularında gideceğin yolla Mevla'ya kavuşamazsın ki. Çünkü yolda eşkıyalar çok. Şeytan durmaz arkasından, nefus durmaz, insan şeytanları durmaz, durmaz, durmaz. Mücadele çok zor. Bu kayaları aşmak için bir taraftan Allah'a dua edip tazarru, niyaz, yalvarış, bir taraftan da bütün dikkatimiz önümüzdeki haritaya olması gerekiyor. Ve haritada Allah'ın gösterdiği noktalara dikkat etmeliyiz. Oradan azıcık sayıklarsan düşer helak olursun. Onun sırat-ı müstakim denilen Allah'a giden yolu tabir ederken ne dediler? Kıldan ince, kılıçtan keskindir. Niye? Hiç çatalı yoktur. O kadar hassastı, bölünmez demektir. Allah'ın gösterdiği yolu bölüp de onun altından ikinci bir yolla Allah'a gidilmez. Onu bölüp de ikinci bir yolla cennete gidilmez.